Değerli velilerimiz, sevgili öğrenciler, bugün sizlerle iki rakamının yazılışını öğreneceğiz. Ama önce sizlere kısa bir hikaye anlatmak istiyorum. Ali ile Ayla çok iyi arkadaşlarmış. Her gün okula ikisi birlikte giderlermiş. Ali ile Ayla'nın evlerinin önünde her zaman iki tane araba dururmuş. Okula giderken onlara simitçi amca iki tane simit, bakkaldaki amca iki tane meyve suyu, manavdaki teyze ise iki tane elma verirmiş. Okul yolunda o kadar çok iki tane varlık görürlermiş ki. Köşe başında iki tane köpek, parkta iki tane salıncak, sokağın sonunda iki tane ağaç ve okulun yanında iki tane ev varmış. Ali ve Ayla'nın hikayesinde geçen iki rakamlarını birlikte sayalım mı? İki tane araba, iki tane simit, iki tane meyve suyu, iki tane elma, iki tane köpek, iki tane salıncak, iki tane ağaç ve iki tane ev. Evet, bizim de iki tane gözümüz, iki tane kulağımız, iki tane elimiz, iki tane kolumuz, iki tane ayağımız, iki tane bacağımız var. Haydi şimdi de iki rakamı nasıl yazılır ona bakalım. İki rakamının yazılış yönüne dikkat ederek önce yuvarlağı yapılır, aşağıya doğru inilir ve sağa doğru çizgisi çizilir. Tekrar edelim mi? Önce yuvarlağı yapılır, aşağıya doğru inilir ve sağa doğru çizilir. Bunu hep birlikte yapalım. Önce yuvarlağını yapalım. Aşağıya doğru inelim. Sağa doğru çizelim.
Şimdi iki rakamını beraber yazalım. Yuvarlağını yapalım. Aşağıya doğru inelim. Sağa doğru çizelim. Son bir tane daha çiziyorum. Yuvarlağını yapıp aşağıya doğru iniyorum ve sağa doğru çiziyorum. Diğer ikileri sizlerle, öğrencilerimizle birlikte tamamlayabilirsiniz. Evet, şurada küçük bir etkinliğimiz var. Onu da yapalım. İki varlıktan oluşan grupların kutularını maviye boyayalım. Evet, bakıyoruz burada armutlarımız bir, iki. Hemen maviye boyuyoruz. Silgilerimiz ikiden fazla. Evet, burada narlarımız var. Narlarımız da bir, iki, iki tane hemen maviye boyuyoruz. Şeker ikiden az. Önceden öğrenmiştik bir tane. Kuşlar bir, iki, iki tane maviye boyuyoruz. Toplar ikiden fazla olduğu için boyamıyoruz. Evet, burada iki tane kelebek, iki tane çiçek. Evet, bir ikimiz daha var. Yuvarlıyoruz. Aşağıya doğru çizgimi çiziyoruz ve sağa uzatıyoruz. Sizler de öğrencilerimize çevremizde bulunan iki tane varlıkları sırasıyla saydırabilir ve tekrar ettirebilirsiniz. Değerli velilerimiz, sevgili öğrencilerimiz, bugün de dersimizin sonuna geldik. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.